Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz, sağlıklısınız, sıhhatlisiniz. Evet arkadaşlar, bütün iyi insanlar cümlemiz için, kendim, ailem, kendim ve sizler için sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur diliyorum. Şimdi biliyorsunuz harflerin çoğunu yaptık. Şimdi de arkadaşlar en son kalan 4 harfimiz bana yazmışlar. Abla bütün harfleri yaptın, bizi neden unuttun? Unutmadım aslında. Ara ara işte açılımlar girdi. Ertelemiş gibi olduk. Bugün son, yani tekrar tabii gene harfleri yapacağız ara ara. Son kalan 4 harfimizi açılımını yapalım. Adınızda Ş, T, Y ve Z harfleri varsa, sizin adınızda Ş, T, Y ve Z harfleri varsa bu açılım sizin için. Bakalım adında Ş, T, Y ve Z harfi olan canlarıma, akıllarındaki kişi, kalplerindeki kişi onlar için ne düşünüyor, ne hissediyor, yakın gelecekte neler yaşayacaklar diyelim. Adınızda veya soyadınızda Ş, T, Y ve Z harfleri varsa aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizin için ne düşünüyor, ne hissediyor, yakın gelecekte sizi ne bekliyor diye bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, açılımlar zamansız zamana, ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alıp, uyanları alıp uymayanları evrene gönderiyoruz. Adında Ş, T, Y ve Z harfi olan canlar için soruyorum. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizin için ne düşünüyor, ne hissediyor, neler olacak? Bakalım. Bakalım. Öğrenelim, görelim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz bu adınızda Ş, sizin adınızda Ş, T, Y ve Z harfi varsa aklınızdaki bu kalbinizdeki kişiyle bir kutlama, ilişkinizi, belki yaşadığınız işte 3. yıl dönümünüz, 5. yıl dönümünüz gibi olabilir. Veya bir bekarsanız istetme, söz, nişan, düğün gibi bir durum olabilir. Böyle bir olayın eşiğindesiniz, konuşuluyor. Aklınızdaki kişi de biraz eril enerji ise biraz acabalar var, ufak tefek, ama aklınızdaki kişi dişil enerji ise daha net olarak görüyorum. Ve <clears throat> aklınızdaki kişinin Sizi şu an bu kolektifime dahil olan canlarım için söylüyorum. Aslında dile getirmese de sizi kendi için bir şans olarak gördüğünü görüyorum. Şöyle ki diyor ki hani belki sizin ekonomik durumunuz, belki yani konumunuz, hayatınız, aileniz, çevreniz onun standartlarından üstte gözüküyor arkadaşlar. Ve bu şekilde diyor ki evet beğeni de var, duygu da var ama böyle bir insanın karşıma çıkması, hayatıma girmesi benim için aslında büyük bir şans diyor. Aklınızdaki kişinin de sizin adınızda dedim ya Ş, T, Y ve Z harfi olanlar. Aklınızdaki kişinin adında da arkadaşlar G harfi birden bana gösterdiler. G harfi olabilir adında ya da soy adında. Bu kişiyle arkadaşlar böyle geçmişe dönük güzel yaşanan bir duygular görüyorum aranızda. Evet, bu duyguların yanında problemler de yaşamışsınız. Fakat o ilk o tat, o karşılıksız, çıkarsız ilk başlayan andaki sevginiz hep tetikleniyor ve çoğu kez belki bitirme, vazgeçme eşiğinden döndünüz ama bu bitmeyen geçmişe dönük duygular, masumiyet olan duygular, onun da sizin de ne kadar tamam artık deseniz de birbirinize tekrar adım atmanıza sebep oluyor. Şimdi burada ben aklınızdaki kişinin kendi kendine şöyle düşündüğünü görüyorum. Ben sizin için ADINIZDA Ş, T, Y ve Z harfi olanlar için. Yani ben bazen dengeyi bozdum. Ben bazen ona gerçek yüzümü göstermedim. Maske taktım. Ama yani düşündükçe, taşındıkça da yani aklı selim olmaya çalıştım. <laughs> Ve yok yani benim bu yaptığım, kendi kendime düşünüp taşındığım, karar aldığım durumlar doğru değil. Bir an evvel silkelenip bu böyle hareketsiz kalıp işte bir yere vardıramama, bitirememe, yani bitirememe derken ilişkiyi bitirme değil de hani bir sonuç verememe, bunlardan çıkmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben uzun zamandır ona karşı yani ekonomik olarak da eksiklikler yapıyorum. İşte alabileceğim bir hediye almıyorum. Götürebileceğim bir tatile götürmedim. Veya sorumluluklarımı, belki de evlilik birliği içindesiniz, birlikte yaşıyorsunuz. Bunları da yerine getirmedim ve onu üzdüm diyor arkadaşlar. Bundan sonra ilişkiyi güçlendirmeyi ve dediğim gibi duyurarak belki söz, nişan veya işte şu kadar zamandır birlikteliğinizi kutlama gibi bir durumda düşünüyor olarak gördüm. Burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişide adınızda Ş, T, Y ve Z harfi olanlara gene özellikle söylüyorum. Adınızda, soyadınızda. Bazıları arkadaşlar nişanlı, evli ya da uzun süredir başka biriyle birlikte olup onu bitirmek üzere olan kişilerde olduğunu görüyorum. Çünkü bir müddettir sizin aranızda üçüncü şahıs konularının yaşandığını, hep ertelendiğini ve sizin de bu yüzden üzüldüğünüzü görüyorum. Evet, burada genelde de şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu kolektifime dahil olan kişilerin çoğu, yani adında Ş, T, Y ve Z harfi olan canların çoğu dişil enerji olarak görülüyor ve üzüntü çektikleri üçüncü bir şahısın varlığı. Aklınızdaki kişi evli olabilir. Epeydir bu ilişkinizi böyle sürdürüyor olabilirsiniz. Veya siz onunla evlisinizdir. Başka bir kişiyle ilişkiyi sürdürüyordur. Burada bir üçüncü şahıs konuları görüyorum arkadaşlar. Ve bunu kalpte bitmiş olsa da maalesef ilişki tipinize göre alın lütfen. Bu durum epeydir devam ediyor. Fakat burada şöyle de bir şey görüyorum. Hani dedim ya, ilişkinizi duyurmak, evlilik, nişan gibi bir şey. Artık bunda bir karara varıp hani kendi elinde olmayan sebeplerden de uzamış olabilir. Fakat sizinle gene dediğim gibi bir ay içinde sizi artık kaybedeceğini, iyicene hani sizin sabrınızın kalmadığını, üçüncü kişi varlığını artık tahammül edemediğinizi bildiği için sizinle bir ay içinde net, artık sizi üzmeden ve bu Bitirme bitirememe sizin menfaatinize olacak şekilde bu ilişkiyi toparlayıp bir yol vermeye çalışacak. Ha, kolay mı olacak? Hayır, zor olacak. O da üzüntüler çekecek. Biraz size de yansıtacak ama bu karamsarlıktan kurtulmalıyım. Yani iki yuva, iki kişi, iki durum gitmiyor, gitmeyecek olarak da iyice anlamış ve sizinle ilişkisini duyurmak, büyütmek istediğini görüyorum. Sizinle bir dünya kurmak istediğini görüyorum arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bir tane de buradan hemen yetiştirirsem kart alıyorum. Diyor ki elini